Ne olursun yapma ya. Ne olur. Bak ne derdin varsa birlikte çözeriz. Lütfen yapma.
Benim için her şey bitti. Artık hiç hiçbir sözüm yok bunun.
Ya Yeliz ne yapıyorsun? Neden?
Neden mi? Ya dayımla konuşursam bir işe yaramayacak çünkü. Asla inanmayacak bize, asla. Dayımın istediğini yapmazsak o zaten beni öldürecek. Onun insafına kalmaktansa kendi canıma kıyarım daha iyi.
Yapma ne olur Yeliz dur. Yeliz ne olursun yapma ya. Korkutma bizi yapma.
Ya anlamıyorsunuz siz, anlamıyorsunuz. Siz onu hiç tanımıyorsunuz, neler yapabileceğini bilmiyorsunuz. Emin olun en iyisi bu. Gidin hadi. Yalnız bırakın beni. Keşke, keşke biraz daha vaktimiz olsaydı. Hakan'la formaliteden sözlenirdik. O sırada ben okul bahanesiyle başka bir şehre giderdim. Ayrıldık, anlaşamadık derdim. Hem benim yüzümden kimsenin de canı yanmazdı. Zaten para da biriktiriyordum. Gerekirse izimi de kaybettirirdim.
Bak ne güzel söylüyorsun Yelizciğim işte bir çaresi vermiş. Değil mi Hakan? Bir şey söylesene. Kızın hayatı senin elinde. Formaliteden bir söz yaparsınız. Hem kimse dönmemiş olur kızım ne olur yapma.
Hakan'ı buna mecbur edemem.
<laughs> Ya Yeliz ne olursun yapma ne olur.
Elveda gençliğim.
Hakan bir şey yapsana ya ne olur bir şey yap. Bak kabul et şu sözlenmeyi ne olursun Hakan. Birlikte olacağız. Yanında olacağım. Söz sana. Birlikte yapabiliriz bir şeyler. Söz veriyorum yanında olacağım ne olur. Kabul et şu sözlenmeyi. Ne olursun bak birlikte oluruz çözeriz bu olayı. Söz yanında olacağım. Söz veriyorum yanında olacağım ne olur.